Merhaba arkadaşlar. Bu videomda son zamanlarda artış olan bir ekran arızasından ve ürettiğim basit ama etkili çözümden bahsedeceğim. Arızamız İngilizceden çevirdiğimizde hayalet dokunuş, yani ekranın kendi kendine dokunması ve işlem yapması olarak biliniyor. Bu arızayı ilk yaşadığımda WhatsApp'ta mesajlaşıyordum. Ekrana dokunmadığım, karşıdan mesaj beklediğim sırada telefon kendi kendine işlem yapmaya başladı. WhatsApp'tan çıkıp arama ekranındaki son aramalarda olan birini aradı ve bu o kadar hızlı oldu ki bir yandan aramayı kapatmaya uğraşıyorum, diğer yandan ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. O an kısa süreli bir çaresizlik yaşadım açıkçası. İlerleyen günlerde benzer durum tekrar etti ve anladım ki yolunda gitmeyen bir şeyler var. Hemen araştırmaya başladım. Bu arıza son zamanlarda birçok kişi tarafından yaşanmaya başlanmış. Çözüm olarak telefona format atma, ROM değiştirme, varsa ekran koruyucuyu kaldırma ve son olarak ekran değişimi önerileri yapılmış. Öncelikle ekran koruyucuyu kaldırdım ama sorun yine devam etti. ROM değiştirenler ve format atanlarla iletişime geçtim. Onlar da arızanın devam ettiğini, düzelmediğini söylediler. Tek seçenek ekran değişimi kalmıştı ama benim telefonum her zaman yapmıyor, 2-3 günde bir yapıyor ve ekranı kapatıp açınca o an için düzeliyordu. Bu yüzden ekran değişimi için acele etmedim. İşin biraz daha mutfağına girip ekranla ilgili araştırma yaptım. Burada videoyu da uzatmamak için daha fazla detaya girmeden ürettiğim çözüm kısmına geçmek istiyorum. Ekran yapısı itibariyle içe doğru bir basınç söz konusu. Biz bu basıncı arttırdıysak, yani ekranın üzerine oturma veya ekranın üzerine bir şeylerin düşmesi sonucu basıncın artmasına neden olduysak, ekran zaman zaman kendi kendine dokunmaya başlıyor. En kısa haliyle bu şekilde açıklayabiliyorum. Çözüm de çok basit. Bu basıncı tersine çevireceğiz. Gördüğünüz şu aparat yardımıyla ekrana ters basınç uygulayacağız. Plastik vantuz olarak biliniyor. Hani cam ve aynalara yapıştırdığımız şey var ya, işte o. Ebadının küçük olmamasına, bu ebatlarda olmasına dikkat edelim. Çok küçük olursa çekme işlemi tam gerçekleşmeyebilir. Bu şekilde biraz ıslatıyoruz ve ekrana yapıştırıyoruz. Ekranın birkaç farklı noktasına ayrı ayrı yapmamız gerekiyor aynı işlemi. Böyle çeker gibi yapıyoruz. Zaten basıncı hissedeceksiniz. Aşırı güç kullanmayacağız. Çekip bırakacağız. İşlemi yaparken telefonun kapalı olmasına gerek yok ama ekran kapalı olsun. Ekran koruyucu varsa ters basınçla çıkabilir, dikkat edelim. Aslında ekran koruyucuyu çıkartacak kadar güç de kullanmamalıyız. Şu gördüğünüz telefonda ince ekran koruyucu var. Cam olanı zaten çıkartmıştım daha önce. İşlemimizi bitirdikten sonra telefonun ekranında kalan ıslaklığı da temizleyelim.
Bu şekilde soruna çözüm bulabildim. Bu işlemi yaptıktan sonra bir ay kadar kendi kendine dokunma yapmadı. Sonra bir kez daha yaptı. Yine aynı işlemi uyguladım. Şimdilik bir daha tekrar etmedi. Anladığım kadarıyla telefon ekranı cebimde basınca maruz kalıyor ve bu işlem yapılınca basınç ortadan kalktığı için sorun düzelmiş oluyor. Araştırmalarım sonucu bulduğum çözüm bu sorunu yaşayanlar için de faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde çözüme ulaşanlar veya daha farklı çözüm üretenler yorumlar kısmına yazarsa bilgi akışı sağlanmış olur. Zaten son aşamada ekran değişimi gerçekleşecekse neden kendimiz farklı çözümler için uğraşmayalım ki? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.